Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Foreks Haber Merkezi'nin Anadolu ISIZU ile ilgili yapmış olduğu bir haberi size aktaracağım. Arkadaşlar Anadolu ISIZU dün bilançosunu açıkladı. Kanalda arkadaşlar bu bilanço analizini video olarak yükledim. Bunu izleyebilirsiniz. Bu videonun da arkadaşlar yorumlar kısmına Anadolu Isuzu'nun bilanço analiz videosunun linkini ekleyeceğim arkadaşlar. Linke de tıklayıp arkadaşlar videoya ulaşabilirsiniz. Haber şöyle arkadaşlar. Anadolu Isuzu'nun Ocak-Eylül dönemi net satışları yüzde yüz on dört arttı. Anadolu Isuzu'nun Ocak-Eylül iki bin yirmi bir döneminde net satışları geçen senenin aynı dönemine göre yüzde yüz on dört artışla bir milyar dört yüz seksen beş milyon T L olarak gerçekleşti. Şirketten kapa yapılan açıklamaya göre aynı dönemde yurt içi satışlar yüzde yüz üç artarken ihracat satışları yüzde yüz otuz dokuz artış gösterdi. Açıklamada şu bilgiler verildi. iki bin yirmi bir yılı Ocak-Eylül döneminde otomotiv pazarı toplam satış adedinin beş yüz seksen iki bin adet ile geçen yılın yüzde on beş üzerinde gerçekleştiği görülmektedir. Bu dönemde hafif ticari araç pazarı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on sekiz artmıştır. Ağır ticari araç pazarında ise kamyon segmenti yüzde yetmiş iki, otobüs segmenti yüzde on altı büyürken minibüs pazarı yüzde yedi küçülmüştür. iki bin yirmi bir yılının ilk dokuz ayında iki bin altı yüz yetmiş altı adedi iç pazara, altı yüz yirmi altı adedi dış pazara olmak üzere toplam üç bin üç yüz iki adet araç satılmıştır. iki bin yirmi yılı aynı dönemiyle karşılaştırıldığında şirketin toplam satış hacmi yüzde seksen sekiz artmıştır. FAVÖK ile ilgili de arkadaşlar Ocak-Eylül iki bin yirmi bir döneminde FAVÖK geçen yılın aynı dönemine göre yüzde iki yüz seksen dokuz artışla yüz elli milyon T L'ye yükselmiştir. Bu dönemde yüzde yüz on dört artan net hasılatla birlikte brüt kar marjı geçen seneye göre elli beş baz puan iyileşerek yüzde on dokuz nokta üç seviyesine çıkmıştır. FAVÖK marjı yüzde on nokta bir olarak gerçekleşmiştir. FAVÖK marjı arkadaşlar geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi yılında yüzde beş nokta altıymış. Net işletme sermayesi ile ilgili de iki bin yirmi bir Eylül ayı itibariyle net işletme sermayesi ihtiyacı altmış altı milyon T L seviyesinde gerçekleşmiştir. iki bin yirmi yılı sonunda yüzde on yedi olan net işletme sermayesi ihtiyacının net satışlar oranı önemli ölçüde iyileşerek iki bin yirmi bir Eylül sonunda yüzde üç seviyesine gelmiştir. Finansal borç yükü ile ilgili de arkadaşlar şirketin iki bin yirmi sonunda üç yüz altmış bir milyon T L olan net finansal borç yükü iki bin yirmi bir Eylül sonu itibariyle iki yüz sekiz milyon T L seviyesine gerilemiştir. Bu rakam arkadaşlar iki bin yirmi Eylül ayında dört yüz altmış iki milyon T L'ymiş. Yani bunda da ciddi bir düşüş olmuş. Aynı dönemde şirketin net finansal borcun FAVÖK oranı da önemli ölçüde iyileşme sergileyerek rekor bir seviye olan sıfır nokta dokuza gelmiştir. iki bin yirmi Eylül ayında bu rakam arkadaşlar dört nokta üçmüş. iki bin yirmi Aralık ayında da bu rakam üç nokta ikiymiş.
Burada arkadaşlar hem FAVÖK'ün artması hem de net finansal borcun azalmasıyla bu oran sıfır nokta dokuza gerilemiş. Bu oran geçtiğimiz Eylül ayında dört nokta üçmüş arkadaşlar. Bayağı yüksekmiş. Riskler ile ilgili de burada arkadaşlar kur riski ile ilgili de döviz kurundaki değişimlerin uzun süredir tüm dünyayı etki altına alan pandemi gündemi, küresel riskler ve ülkemizdeki makroekonomik göstergelerin seyrine bağlı olarak dalgalı bir seyir izlediği günlerde şirket kur riskini hassas bir şekilde yönetmiştir. Dövize dayalı varlık ve yükümlülükler nedeniyle maruz kalınan kur riski otuz Eylül iki bin yirmi bir itibariyle yirmi altı milyon olmasına karşın kur riski kapatılmış. İlerleyen dönemlerdeki kur riskini bertaraf etmek amacıyla yapılan riskten korunma operasyonları sonrasında on bir milyon seviyesinde uzun pozisyona geçilmiştir. Global tedarik zinciri riskleri ile ilgili de önemli ham madde, saç, çelik, bakır ve benzeri fiyatlarında geçen yılın son çeyreğinden itibaren görülen yükseliş trendinin sene sonuna kadar sürmesi beklenmektedir. Ayrıca navlun fiyatlarında pandemi öncesi döneme kıyasla çok ciddi artışlar söz konusudur. Buradaki yüksek fiyatlamanın iki bin yirmi bir son çeyrekte de devam etmesi beklenmektedir. Bununla birlikte pandemi ile ortaya çıkan küresel talepteki sektörel değişim arz sorunları ile de birleşerek çip konusunda küresel bir tedarik sorunu haline dönüşmüştür. Şirketimiz ham madde ve navlun fiyatlarındaki volatiliteyi uzun vadeli kontratlar ile hassas bir şekilde başarıyla yönetmektedir. Çip tedariği ile ilgili ise kısa orta vadede finansal tabloları etkileyecek seviyede bir risk bulunmamaktadır diye belirtilmiş arkadaşlar. Bu haberi size aktarmak istedim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Söylediğim gibi arkadaşlar ASUZU ile ilgili bilanço analizini kanala yükledim. İzlemenizi tavsiye ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.